Merhabalar arkadaşlar, bu videomuzda sizlerle beraber rasyonel sayılara ait olan E B A çalışma kağıtlarının çözümünü yapacağız. İlk soru, aşağıdaki sayıları sayı doğrusunda gösteriniz. Arkadaşlar sayı doğrusunda gösterirken önce aralığını belirliyoruz. Hangi iki sayı doğal sayı arasında bu sayımız? sıfır ile bir arasında. Öyleyse bir bölü ikiyi gösterirken çizdim sayı doğrusunu. sıfırı ve biri aralığını belirledim. Büyük olan her zaman sağ tarafta olacak şekilde yazıyorum. Kaç parçaya böleceğimi bize payda veriyor. İki parçaya böleceğim. Her zaman buradaki tamdan ilerlemeye başlıyorum aralık dahilinde. Yani sıfır ile bir aralığı içerisinde sıfırdan başlayarak ilerleyeceğim. Pay kadar ilerliyorum. İşte buraya geldim. O da bir bölü iki oldu. Eksi dört bölü üç ifadesi ise eksi bir tam bir bölü üç olduğu için eksi bir ile eksi iki arasında olmalı. Çizdim sayı doğrusunu. Arkadaşlar büyük olan her zaman sağ tarafa yazılacak. Sağ tarafa doğru gittikçe sayı doğrumuzda sayılarımız büyüyecek. Bu durumda eksi biri sağa, eksi ikiyi sola koydum. Payda kadar parçaya böleceğim. üç parçaya bölünmeli. Buradaki ifademizin tam kısmı eksi bir olduğu için aralıkta eksi birden başlayarak ilerleyeceğim. Bu aralıkta eksi birden başlayacağım ilerlemeye ve pay kadar ilerleyeceğim. Bir birim ilerleyeceğim. Geldim buraya. Demek ki bunları sayı doğrusunda gösterirken mutlaka neye çevirmemiz lazımmış arkadaşlar? Tam sayılı kesre çevirmemiz lazımmış. Daha kolay oluyormuş bizim için. O zaman buradaki kesrimiz eksi dört bölü üç oldu. Son olarak beş bölü ikiyi de tam sayılıya çevirelim. beşin içinde iki, iki kere var. Pay da değişmez. Pay aynı kalır. Eklemek için kaç daha ilave etmem lazım? beş olması için bir daha ilave etmem lazım. O zaman iki tam iki bölü, pardon iki tam bir bölü iki olmalı. Kaçla kaç arasında bu? iki ile üç arasında. Çizdim sayı doğrusunu. Büyük olanı sağ tarafa yazdım. Küçük olanı sola yazdım. İki parçadan birini alacağım. İşte o da burada beş bölü ikiyi göstermiş olduk arkadaşlar. iki numaralı soru. Arkadaşlar devirli ve devirsiz olarak sayıları gösteriniz demiş. Ben bunları arkadaşlar devirli ondalık sayılara yazarken kullandığımız yöntemin tersini kullanarak yapıyorum. O da şu şekilde. Bunu tam sayılıya çevirdiğimizde sayının tamamı eksi devretmeyen kısım devreden kadar dokuz, devretmeyen kadar sıfırdı. Demek ki bu ifademizde virgülden sonra iki tane rakam devretmeli. Onlar da yirmi beş olmalı. Bu şekilde yazıyoruz. Eğer hocam ben bu şekilde yapamıyorum, doğrudan göremiyorum diyorsanız yirmi beşi doksan dokuza böleceksin. yirmi beşte doksan dokuz yok. Burada virgülden sonraya geçtim. Burada da virgülden sonraya geçtim. iki kere var.
yüz doksan sekiz çıkardım elli iki. sıfır koydum, beş kere var. dört yüz doksan beş çıkardım yirmi beş. İki işlem sonraya döndüğü için iki tane sayının üzerinde çizgi olacak. B'de ise arkadaşlar şöyle düşünmeliyiz. Biz ne demiştik? Devreden kadar dokuz, devretmeyen kadar sıfır. Demek ki paydanın dokuzlu, doksanlı, dokuz yüz doksan dokuzlu bir şeyler olması lazım. Ben bunu beş ile genişlettim. Eksi yirmi beş bölü doksan oldu. Yani bu sayıda virgülden sonra bir tane rakam devrediyor. Bir tane rakam devrediyor. Ee, yani sayının tamamından onlar basamağındaki sayıyı çıkartarak e, yirmi beş bulmuşum. Acaba bu onlar basamağındaki rakamı eklesem, yani yirmi yedi yazsam, buradaki yirmi yediden iki çıkınca yirmi beşi veriyor mu? Veriyor. O zaman demek ki e, sıfır virgül yirmi yedi yedi devreden bir sayı. E, eğer vermeseydi arkadaşlar, hani iki eklediğimizde olmasaydı bir tane daha ekleyerek bakabilecektik bu durumda. Hocam dediğim gibi ben böyle zorlanıyorum diyorsanız, hocam ben böyle zorlanıyorum yapamıyorum diyorsanız o zaman böleceksiniz. Zorlamayın şansınızı. beşi on sekize bölün. beşte yok. sıfırı koyduk, virgülden sonraya geçmiş olduk. Burada da virgülden sonraya geçtik. Kaç kere var? iki kere var. Çıkardık otuz altı. Çıkardım abi on dört. Virgülden sonra istediğim kadar sıfır koyarım. yüz kırkta on sekiz yok. yedi kere var. Pardon, on dörtte on sekiz yok. yüz kırkta yedi kere var. Çarptığımızda yüz yirmi altı oluyor sanırım. Buradan çıkarttığımızda on dört. E, kaç işlem öncesine döndü? Bir işlem öncesine döndü. Demek ki virgülden sonra yedi devredecek. O zaman bu ifademiz eksi sıfır virgül yirmi yedi olmalıydı arkadaşlar. Şimdi C'yi yapalım. Bunu mesela tam sayılıya çevirelim. Ee, iki yüz on ifadesini e, yirmi dörde böldüğümüzde kaç oluyor arkadaşlar? Kaç tane var içerisinde? beş, iki, elli iki tam dörtte iki oluyor. Yani bu ifademiz elli iki tam bir bölü iki olmalı. E, bu bir bölü iki ifadesi de bir, e, beş bölü on şeklinde yazılabiliyor. Burası tam kısım elli iki virgül beş ifadesine eşit oldu. Bunu da dört ile genişleterek yapalım. yirmi dört bölü yüz virgülden sonra iki tane rakam olmalı. Onlar da yirmi dört. Virgülü de buraya koyduk arkadaşlar. üç numaralı soru. Arkadaşlar bunları iki şekilde gösterebilirsiniz. bir. elli biri yazıyorsun. Sayının tamamını virgül yokmuş gibi. Aşağıya bir tane Allah bir koydun. biri. Virgülden sonra kaç tane rakam var? Bir tane rakam var. Bir tane de sıfır koyuyorsun. Bu şekilde yazabiliyorsun. Bu birinci yöntem. İkinci yöntem tam sayılı olarak da yazabilirsin bunu. Tam kısmını olduğu gibi tam kısmına yazıyorsun.
Yukarıya virgülden sonraki kısmı yazıyorsun. Aşağıya bir tane bir, virgülden sonra kaç tane rakam varsa o kadar da sıfır koyuyorsun. Şimdi bak mesela bunu tam sayılı olarak yazayım ben. Tam kısmını yazdım. ikiyi yazıyorum. Bir tane bir, iki tane sıfır koyduk. Yani bu altı tam bir bölü elliye eşit oldu. Hocam ben altı yüz iki bölü yüz şeklinde yazıyorum. E, o da doğru olur arkadaşlar, sorun olmaz. O zaman bunu da yazalım. kırk dokuz bölü yüz olmalıydı. Bu soruya bakalım arkadaşlar. Eşitlikleri bozmadan yazmamız istenmiş bizden. Ne yapmalıyız? Arkadaşlar burada işlemimizin sonucu negatif çıktıysa eğer işleme giren sayılardan en az birisi eksi olmak zorunda. Eğer sonucumuz pozitif olduysa ikisinin de negatif, ikisinin de pozitif, yani işaretlerin aynı olması gerekiyor. Burada bakın işaretler farklı olmalı. Sayılarımız da yedi ve beş olmalı. Artı vermiş eksi olacak. Artı verdi eksi olacak, beş olacak arkadaşlar. Burada sonucumuz pozitif çıkmış. İşaretlerimiz aynı olmalı. sekizi kaça bölersek dört olur, ikiye. İşaretler aynı olmalı. sekizi ikiye bölersek dört olur demiştik. İşaretler birbirinden farklı olmalı. Eksi beş. İşaretler farklı olmalı. Eksi dokuz. İşaretler birbirleriyle aynı olmalı. Eksi kaç olursa sonucumuz bir olur? sekiz. İşaretler aynı olmalı. Artı iki bölü iki bir oldu. İşaretler farklı olmalı. Eksi iki. ikiyi kaça bölersek eksi iki olur? Eksi bire bölersek. Ve arkadaşlar payımız sıfır olursa sonucumuz sıfır olacaktır. Rasyonel sayılarının tanımı gereği paydamız sıfır olamaz. Payımız sıfırsa sonucumuz sıfır olmalı. Beşinci soruyu burada sormuş. X ve Y'yi bulacağız. X ve Y'yi bulurken işlemleri sayı doğrusunda gösterdiğimiz şeyin aynısını uygulayacağız arkadaşlar. sıfır ile bir arasında mesela Y ifadesi e, eksi yönde gittiği için eksi olmalı. Kaç parçaya bölünmüş? bir, iki, üç, dört parçaya bölünmüş. Demek ki paydamız dört. Payımız ise bir, iki, üç olmalı. X ifadesi ise bir ile iki arasında, yani bir tam. Kaç parçaya bölünmüş? bir, iki, üç, dört parçaya bölünmüş. Paydamız dört ve payımız iki. Bileşik olarak yazacak olursak altı bölü dört olmalıydı. altı numaralı soru. Arkadaşlar kümelerinde şunu düşünmeniz gerekiyor. Ee, doğal sayılar kümesini içerisinde alan bir tam sayılar kümesi var demiştik. Bunları da içerisinde alan rasyonel sayılar kümesi vardır demiştik. Burada şunu düşünmeniz lazım. Her doğal sayı zaten rasyonelin ve tam sayının içerisinde olduğu için içerideki bir ifade dışarıdakinin şartını sağlayacak. Yani her doğal sayı bir rasyonel sayıdır. Her tam sayı bir rasyonel sayıdır şeklinde ifade edebiliriz. sıfır doğal sayıdır, tam sayıdır, rasyonel sayıdır. Bu sadece rasyonel sayı. beş bölü beş ifadesi bire eşit olduğu için bir bir doğal sayı, tam sayı, rasyonel sayı. dokuz hem doğal hem tam sayılar hem de rasyonel sayıların içerisinde oldu. Bu ifademiz arkadaşlar görüyorsunuz tam sayılı bir kesir. Bunu e, bölemiyoruz tam olarak. Doğal sayı olarak da ifade edemiyoruz. Bu ifademiz ise on bire eşit. on bir bir doğal sayı. E tamam, o zaman tam sayı ve rasyonel sayı demek. Arkadaşlar paydamız sıfır olduğu zaman hiçbiri olmuyordu. Rasyonel sayı tanımımıza uymuyordu. Bu işlemimizin sonucu ise eksi bir olduğu için bu da sadece tam sayı ve rasyonel sayı grubunun içerisinde olacak. Evet arkadaşlar, yedinci sorudayız. A'nın ne olduğunu bulalım. Hangi aralıkta eksi iki ile eksi üç arasında sıfıra yakın olanı tam seçtim. Kaç parçaya bölünmüş? bir, iki, üç parçaya bölünmüş. İkincisini almışız. O zaman A ifadesi eksi sekiz bölü üçe eşit. B ifadesine bakalım. Kaçla kaç arasında? Eksi bir ile eksi iki arasında. Eksi bir tam. Kaç parçaya bölünmüş? iki parçaya bölünmüş ve bir tanesi alınmış. O zaman bu eksi üç bölü iki olmalı. C'ye bakalım. İşaretimiz negatif yönde olduğu için eksi bir, iki, üç, dört, beş parçaya bölünmüş ve dördüncüsü alınmış. Şimdi D'ye bakalım. D ifadesi bir ile iki arasında şurada galiba bir tam. Kaç parçaya bölünmüş? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz parçaya bölünmüş ve kaçıncısı alınmış arkadaşlar? bir, iki, üç, dört, beş, altıncısı alınmış. O zaman bu ifademiz on beş bölü dokuza eşit. Son olarak E'ye bakalım. E ifadesi iki ile üç arasında iki tam. Kaç parçaya bölünmüş? Kaçıncısı alınmış? bir, iki, üç, dördüncüsünü almışlar. beş, altı parçaya bölmüşler. O da on altı bölü altıya eşit oldu arkadaşlar. Aşağıda verilen sayıları ondalık gösterimle ifade ediniz. Arkadaşlar söylediğim yöntemi kullanacağım. Çünkü bölersem burada çok uzun sürecek. Paydaları on, yüz veya bin yapmaya çalışacağım ve doğrudan virgül koyacağım. Eğer devirli ise dokuz, doksan dokuz, doksan, dokuz yüz gibi sayılar yapmaya çalışacağım. Şimdi buradaki sayımızı iki ile genişlettiğimizde iki bölü on oldu. Virgülden sonra bir tane rakam olmalı. O da iki, yanıtımızı bulmuş olduk. Şimdi bu sayıyı üç ile genişlettim. üç tam üç bölü dokuz oldu. Mantığımız çok basit arkadaşlar. Eğer bu üç tam üç bölü on olsaydı devirli olarak nasıl yazacaktık biz bunu? üç virgül üç diye doğrudan yazacaktık. on değil de burası dokuz oluyorsa o zaman Bir basamağın üzerine çizgi çizeceksiniz. Bu kadar basit. Şimdi bunu yapalım. Mesela bu ifademizi kaçla genişletirsek doksanlı bir şeyler oluyor. altı ile genişletirsek altı kere iki on iki. Burası da doksan oldu. Şimdi ben bu sayıyı doksan dokuz gibi düşünsem sıfır virgül on ikili gibi bir şeyler olacaktı. Demek ki virgülden sonra bir tane rakam devredecek. Burada da eğer sayının tamamı eksi devretmeyen kısım dediğimiz için e, onlar basamağını sanki çıkarmışım da öyle bir şey bulmuşum gibi. O zaman ben bunu ekliyorum. on ikinin üzerine bir ekledim. on üç oldu. Bakın kontrol edelim. on üçten on iki çık, on üçten bir çıktı. Sayının tamamı eksi devretmeyen kısım. Bölü devreden kadar dokuz, devretmeyen kadar sıfır. Burayı verdi mi gene bize? Verdi. Demek ki bu ifademiz doğru oldu. Şimdi bunu yazalım. Eksi bir virgül bir zaten bu. Bunu beş ile genişletiyorum. yedi kere beş eksi otuz beş bölü kaç oluyor? on oluyor. O zaman eksi üç virgül beş olacak. Buradaki sayımızı yüz yirmi beş ile genişletmeliyim. yüz yirmi beş ile genişlettiğimizde aşağısı bin olacak. Yukarısı ise sekiz yüz yetmiş beş olmalı eksisinden. O zaman işlemimizin sonucunda devirli ondalık sayı olarak eksi sekiz yüz yetmiş beş olarak bunu yazabildik. Şimdi bunu da sekiz ile genişletiyorum. Eksi altmış dört bölü bin oldu. Bakın burada virgülden sonra üç tane rakam olmalı ama iki tane sayı var. O zaman ben virgül ile verilen sayının aralarına sıfır koyarak eksik basamakları tamamlamalıyım. Eksi sıfır virgül sıfır altmış dört oldu. Paydamız doksan dokuzlu bir şeyler olsun demiştik. dokuz kere beş kırk beş bölü doksan dokuz oldu. Mantığımız basit demiştim. Buradaki sayı doksan dokuz değil de yüz olsaydı nasıl yazacaktınız sayıyı? sıfır virgül kırk beş diye yazacaktınız. E doksan dokuz olduğuna göre iki tane devredecek. Bu şekilde yazıyorsunuz arkadaşlar. Bakın iki ile sadeleştirdim. Eksi üç bölü on bir oldu. dokuz ile genişlettim. Eksi yirmi yedi bölü doksan dokuz oldu. yüz olsaydı ne yazacaktık bunu arkadaşlar? Eksi sıfır virgül yirmi yedi yazacaktık. doksan dokuz olduğuna göre ikisi devredecek. Bu şekilde yapıyoruz. Sadece doksanlı, dokuz yüzlü sayılarda sayı ekleyerek yapmalıyız. Bunlarda daha da zorlanabilirsiniz. Bu doksan dokuzlu, dokuzlu ifadeler ise yazmak çok kolaydır. dokuz numaralı soru, eşitlerini yazın demiş. Mesela yedi bölü bir tane bir koyuyorum. Virgülden sonra kaç tane rakam var? iki tane rakam var. O zaman iki tane sıfır koyuyorum. sekiz virgül beş ifadesini sekiz tam beş bölü on şeklinde yazıyorum. Burayı doğrudan tam kısmına yazdım. Kalan kısmını kesir olarak yazdım. Hocam ben seksen beş bölü on yazsam olur mu? Olur. O da olur. Ama burada sanki sadeleştirmek, şu şekilde yazdığımızda sadeleştirmek sanki daha kolay gibi. Yani ben bunu sekiz tam bir bölü iki diye doğrudan yazabilirken seksen beş bölü onu ya sanki on yedi bölü iki yazmak birazcık uzun sürecekmiş gibi geldiği için ben tam sayılı olarak yapıyorum arkadaşlar. Burada da eksi on beş bölü bir tane bir virgülden sonra üç tane rakam olduğu için üç tane sıfır koymalıyım. Bu da beşe böldüğümüzde eksi üç bölü iki yüze eşit oldu arkadaşlar. Şimdi bunu yapalım. Aynı mantıkla yapıyoruz. üç tam yirmi dört. Sayının tamamı eksi devretmeyen kısım. Devreden kadar dokuz, devretmeyen kadar sıfır. İşte bu şekilde yazmış olduk. Hocam ben şöyle yazsam olur mu? üç yüz yirmi dört eksi üç bölü doksan dokuz yani üç yüz yirmi bir bölü doksan dokuz yazsam olur mu? Bu da doğrudur. Bu da doğrudur arkadaşlar. Her ikisi de aynı şeye eşittir. Şimdi bunu yapalım. Ee, ben tam sayılı olarak yazayım yine. iki tam dört bölü on yani iki tam iki bölü beş. Bakın bu da üç sayının tamamı eksi devretmeyen kısım. Yani devretmeyen kısım olmadığı için sıfırdan çıkartıyoruz. Devreden kadar dokuz koydum. Sadeleştirme sonucu bir bölü üçe ulaştım. Bunu yapalım. bir tam sekiz bölü yüze eşit. iki ile sade, dört ile de sadeleşiyoruz. Bu durumdaki sayımız bir tam dörde böldüğümüzde iki, dörde böldüğümüzde yirmi beş oldu. Bu ifademiz eksi bir tam bir bölü bin oldu. Bu ifademiz ise bu sefer şey olarak yazayım. Sayının tamamı eksi devretmeyen kısım bölü devreden kadar dokuz, on bölü dokuza eşit. Bakın bu sayıyı ben hiç bu şekilde yazmadan nasıl yazıyorum? Bir tam çizdim. Sadece virgülden sonrasına bakıyorum. Sayının tamamı eksi devretmeyen kısım. Bir eksi bir şey var mı? Yok. Bölü devreden kadar dokuz. E bir tane dokuz. bir tam bir bölü dokuz. Bakın bu da bir tam bir bölü dokuza eşit arkadaşlar. Çözüm videomuz buraya kadardı. Beni sabırla dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür eder. Sağlıklı günler dilerim.